ABD'de gündem Türkiye'nin gönderdiği maskeler. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dün akşam yaptığı "ABD'ye yardım gönderiyoruz" açıklaması, Amerika Birleşik Devletleri'nde gündem oldu. Türkiye'nin gönderdiği uçakta 500 bin cerrahi maske, 4 bin koruyucu önlük, 1500 koruyucu gözlük, 400 adet N95 maske, 500 yüz koruma maskesi ve 2000 litre dezenfektan bulunuyordu. Türkiye'den gönderilecek malzemeler ABD basınında gündem oldu. ABD'nin önde gelen medya platformlarından CNN, "Türkiye, ABD'ye tıbbi malzeme gönderiyor" başlığıyla duyurdu. Jennifer Hansler ve Gül Tüysüz'ün haberinde ise yardımların ABD'de nasıl dağıtılacağı sorgulandı. Türkiye'nin salgının başlamasının ardından 55 ülkeye tıbbi malzeme ve ekipman gönderdiğinin hatırlatıldığı haberde, fakat bu malzemelerin tam olarak nerelere gönderileceği belirsiz. Bu malzemelerin salı akşamına doğru Maryland'deki Andrews üssüne ulaşması bekleniyor. CNN, Beyaz Saray ve FEMA'ya, Federal Acil Durum Yönetim Ajansı, bu soruyu sordu ifadesi yer aldı. Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olunuz.